Kıştı. Çok ağır bir kış. Tren Bingöl'de yavaşladı. Durdu sonra. Durdu zaman. Sonra kalktı. Pencereden baktık. Rayların önünde kara batmış bir adam vardı. Düştü trenin önüne. O gitti, biz gittik. Bizi Muş istasyonuna getirdi bir gece. Adamın işi buymuş. Çığ düşerken haber verirmiş makinistlere. Gecelerce, günlerce trenlerin önünde yürürmüş ve hiç konuşmaz, hep susarmış. Konuşursa çığ düşmesinden korkarmış. İçine atarmış yıllardır biriken aşkını. Ben de susuyorsam bil ki senin, benim önümden gidiyorum. Karlara bata çıka, trenlerin önünden giden o adam gibi. Susuyorsam bil ki çığ düşmesin diye sana, bana, aşkımıza.